Değerli dostlar, bugün 3 Mayıs 2023 saat 09:20'de 4.3 büyüklüğünde Adana'da deprem oldu. Kozan ve ilçelerinde kuvvetli, il merkezinde hafif hissedildi. Adana, Kozan Ergen Uşağı'nda deprem oldu. 6 Şubat Maraş ve Gaziantep depremleri Adana Havzası'ndaki faylar stres altında deprem üretebiliyor deniliyor. Geçtiğimiz Göksun ve çevresinde başlayıp Adana Havzası'na doğru kollara ayrılarak giden Doğu Anadolu fayı bu kesimlerde stres yüklemiş olabilir. Bu kollar deprem üretebilir deniliyor. Evet, bugünkü Adana depremi Aladağ ile Kozan arasında meydana geldi. Biz Adana'da hafif hissettik. İlçelerde büyük olmuş bu depremin sarsıntısı.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.